Terlesin, terlesin. Cemil Çelik. altmış üç yaşındayım.
Maşallah iyi at biniyorsun.
Ben binerim.
Çocukluğundan beri mi biniyorsun?
Çocukluğumdan.
Ata binmemiş duramıyorsun.
Yok.
Şöyle bir bahçede bir tur atalım. İyi bir at nasıl anlaşılır?
Yalı siyah. Ayakları siyah oldu mu iyi attır.
Bunu gibi mi?
Aynen.
Bu at senin mi?
Benim.
Atın adı ne?
Atın adı da Yıldırım.
Kaç yaşında?
Bu da dokuz yaşında.
Maşallah. Yarışlara falan da katılıyor musun?
Yarışlara katılmadım. Selim Koşapınar köyü.
Nasıl bakıyorsun ata?
İyi bakıyorum. Arpa yediriyorum.
Günlük biniyor musun?
Arada sırada.
Bununla spor yapıyorsun.
Evet.
Nasıl, sağlıklı değil mi ata binmek?
Sağlıklı tabii, spor.
Ata binmediğin zaman rahat edemiyorsun.
Rahat edemiyorum.
Öğretiyor musun torunlarına?
Torunlarıma da öğretiyorum.
Ne tavsiyede bulunuyorsun?
Vallahi ne tavsiyede bulunurum, bilsinler diyorum. Ata sporudur.
Terlesin, terlesin.
Kendini genç mi hissediyorsun ata binince?
Genç hissediyorum.
Siyah olunca nasıl oluyor ki? Sağlıklı olmanı neye borçlusun?
Vallahi spora. Spor.
At biniyorsun, yürüyüş yapıyorsun.
At biniyorsun, yürüyüş yapıyorsun, futbol oynuyorsun.
Futbolda mı oynuyorsun?
Tabii.
Köyde mi?
İşte ben beslerdim.
Bir gün gelir top oynarken de alırız inşallah.
İnşallah. Çok sıkı ya. Vallahi bu gençlere tavsiyem at binsinler, futbol oynasınlar. Spor, ata sporu. Devamlı spor yapsınlar. Genç kalır. Sporda da koşan zaman parmakların ucuna koşsunlar, yorulmazlar. Benim bölük komutanım diyerdi ki parmağınızın ucuna koşun.
Ha.
Tabanı vurdunuz mu yorulursunuz.
Kafkas oyuncuları da öyle de parmaklarıyla oynuyor.
Evet. Cirit oynardık.
Cirit de oynadın.
Tabii.
İyi oynar mıydın?
İyi oynardım, ayağımı ciritte kırdım.
Ayağın.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ama şimdi yine biniyorsun at.
Yine biniyorum, evet. Vallahi ata e, iyi bakıyorum. Tumarına, suyuna, yemesine.
Ciritleri de izliyorsun değil mi?
İzliyorum, evet.
Bunların hangisi iyi ciritçi?
Bu var ya.
Laf olmasın eskiden bendim. Ama bu daha iyiydi.
Hey.
Kadir abi bak bu da ciritçiydi bir zaman.
Cirit.
Bir zaman ha, bu da.
Az oynadım da.
Ama öz oynadı. Az oynadı öz.
Ha, az, oyna, az, az oynadım.
Ez oyna.
Biraz ben buna çok cirit vurduğum gibi de benimle baş edemedi ya. Bu sefer döndürdü ağacın biraz sopanın ucundan bu şekil. Baktı ki baş edemiyor.
Abi ver. Elin ayağın rahat değil.
Ver.
Bu gençler nasıl ciritte?
Başın kaldır.
İyi iyi, fena değil.
Geleceğin iyi bir ciritçisi ha, ben bunda görüyorum.
Şimdi bu yok şeyin Gürhan'ın kardeşi.
O futbolcu bu. Nerede şey? Ken, Güran nerede?
Gürhan orada.
Bundan iyi futbolcu olur. Bak bu yakışıklıdan Bedir abi. Çok güzel top oynuyor.
Bu Selçuk nasıl Selçuk?
Selçuk da iyi bir arkadaştır.
Biri de iyi.